Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Mehmet abinin yanındayız. Mehmet Bayındır abimizin abi merhabalar.
Merhaba abi.
Bu akşam canlı yayına Mehmet abimizin kuşlarından çıkartacağız. Sarılardan da alacağız mı abi?
Abi sarılarda biraz tüyde. Onu bir başka zaman şey yapalım. Hem de hiç çoktan yavrular şimdi taklaya çevirdi. El olan da bir hem burada izleriz. Hem de ona göre yani milleti alsın o zaman baksınlar abi.
Evet. Bunlardan sahiplendirmiştik. Şimdi havada uçuyor diyorsun.
Evet, 4 tane şu an taklaya çevirdi. Tüyden çıkan zıplamaya başladı.
Evet, hayırlısı.
Nokta olmaya başladı.
Bugün akşam çıkaracağımız kuşları abi sen sana zahmet biraz tanıt.
Şimdi abi bunlar iki tane Metin Baldaşı var. Metin abinin kuşlarından.
Beyazlar öyle mi?
Beyazlar.
Onlar da beyazmış ha maşallah.
Beyazlarımızdan var iki tane. Ondan sonra iki tane Amerika'mız kuşlardan var. Duman takkalı. Dişi. Duman erkek.
Ne durumu ne ya bu duman takkalı dişinin?
Hazır abi.
Bu kuş hazır. Kanat tekerle mi uçacak yavru mu?
Kanat tekerine uçacak.
Heh, iyi.
Şeyde duman erkek de kanat tekerine uçacak.
Şu erkek de onun kardeşi herhalde.
Evet. Alt üstü. O altı duman şey.
Tamam. Erkek büyük.
Evet.
Evet abi.
Şu bozkirli perçemin onu vermeyeceğim zaten. Yani o şeye çıkmaz acı.
Baba mı? Biraz rahatsız gibi.
Baba evet. Anasını kediye kaptırmışlar. Onun da burada kirli erkek var.
Şu kirli erkek.
Evet. Oyunlu.
Evet.
Kanatlarını bekliyor acı.
Tamam.
Bozkirli perçem var yanında.
Bunlar kardeş mi?
Evet.
Onun durumu ne bozkirli perçemin?
Havada başlamış. Bozkirli aşağıda yine bozkirli var.
Erkek o da.
Evet. Yanındaki kirli var.
Tamam.
Onlar dördü bir kardeş.
Bir kardeş.
Yani alt üstü hep.
Tamam abi.
Gökbenekli dişim var hazır.
Tamam.
Şu gök dişi de benim kızıllardan çıkma kuşlar.
Hı hı. Şu 8 yaşında kupa aldığın kuşların devamı olan.
Evet. O da hazır. Evet. Şimdi onların şeylerini göstereceğim ben size. Yani merak eden arkadaşlar var.
Anne babayı öyle mi?
Evet. Anne babayı göstereceğim.
Tamam abi.
Boz erkeğim var. O bozla yağ dörden çıkma.
Hı.
Bu
Meclis Osman abinin yanına dönüyor mi?
yağ dörtleri bozlarından çıkma.
Hmm.
O da oyunlu. Yani damızlık yanlı.
Tamam.
Onun ikisini birbirine alt üstü olarak yap.
Bu ikisi kardeş mi bozların? Yana dönenlerden mi geliyor ikisi de?
Bunun anası boz, bunun anası yana döner acı.
Ha, dişinin. He, tamam. Dişi de maşallah eski Ankara bozlarına benziyor.
Yani kuşların içinde iki tane matbaacı hariç öbürleri hepsi şey.
Bildiğin kendi kuşları öyle mi?
Evet.
Matbaalar da matbaaymış.
O da Metin abinin kuşları.
Şu şey ne? Bozduman kirli erkek ne?
Bozman kirli de şu Bozman'ın kırgat dişi var. Ona hani bu seninle bir canlı yapmıştık ya arkadaş. Şeyde Fatih'te.
Evet.
Gördüysen bu Bozman kirli dişiyle Bozman akkuyruk vardı. Hatırlarsan Belçika'dan ne istemişlerdi.
Evet.
Onların alt üstü yavrular ayı. Bunların ana baba hep Amerikalıların olsun, Bozman kirlilerin olsun ana baba çalındı abi.
Çalınan kuşlardan değil mi?
Kuşlar çalındı. Hani canı da bize bana söyledin ya, bunları kaça satarız diye demiştin ya.
Evet.
O zaman da ben fiyatını yüksek çekmiştim ama adam
40 bin lira istediğin kuşlardı değil mi?
evet. Onları bir akşam alıp götürmüş yani.
Evet. Şeyleri, kızılların anne babaya görelim mi abi?
Tabii.
Bunlar bu 8 yaşındayken kupa aldığın kuşların devamı değil mi abi?
Evet. Evet abi.
Maşallah. Bunların bir tane yavrusu var.
Bir tane işte buraya bıraktım abi. Onu da alan uçursun. Memnun kalmazsa kuşlarımı geri getirsinler abi. Ben kuşlarım her zaman arkasındayım.
Evet arkadaşlar. Mehmet abi gerçekten de kaliteli kuş besliyor.
Yani şey yaparsan da içeride yani kupa aldığımız şeyde babam var, Uğur Çelik var, ben varım. O şeyde çekebiliriz yani. Kupa aldığım şeyde.
Yok abi zaten biliyorlar, seni tanıyorlar.
İnanmayan olursa.
Yok.
Yani bunlardan bizim Cavit amca var ya, Cavit teyzeoğlu.
Hı hı.
O da seyretti. Gök Kızıllar'dan.
Evet.
Yani fişten oradan girip de diz boyu kalıp yani 15 metre, 20 metre, 30 metre giden kuşlar bunlar yani. 7 yaşındaki kuş yani, öyle diyeyim ben sana.
Ekeyken 7 yaşında.
7 yaşında.
Evet, dirayetli hayvanlar.
Ben bu Kızıllar'da Metin abinin turnuvalarında birinci, ikinci.
Hı.
Türkiye Adil abinin yaptığında direkt kafaya oturdum abi. Direkt.
Direkt birinci.
Direkt birinci. 29 sefer yaptı kuş. 29 tane. Dördünü saymadılar. Eki olduğundan şimdi şuradan girdiği zaman
Evet.
yani 25'ini buradan saydılar. 4 tane buradan girince bunlar saymadılar. Eki olunca öyle şey, onların şeyi öyle. Ama yavru olsaydı istediği zaman
Tüzüğü öyle. Nereden giriyorsa girsin sayılırdı.
o sayılır. Ama eki olduğu zaman buradan giriyorsa kuş buradan sayıyorlar. Buradakini saymıyorlar.
Anladım abi.
Ama o kuşu ben 2 gün sonra Ankara'daki Adil abi, Saadet abi bir olsun. 3 araba geldiler. O gün uçmuş olsaydım 35 tane ne yaptı? Hep de tabanlı yaptı böyle. Tabanlı adama yani abartısız Yani 30 metre, 40 metre gittikleri oluyor bazen. Öyle şey yaptıkları yok. Abi ben kuşlarımın arkasındayım. Abi 2025'te abi iş gücü bıraktım. Şimdi bu şey yapıyorum.
Evet.
2025'te hepsi kupaların hepsine yazılacağım ama bir kişinin kupasına yazılmayacağım abi.
<laughs>
Bir kişinin kupasına yazılmayacağım.
Hayırlısı olsun inşallah. Hepsinde iddialıyım diyorsun.
Hepsine gireceğim.
Sarılardan uçuruyorsun şimdi.
Sarılardan uçuracağım. Zaten sarılarımla göklerinde uçuracağım. Ya bunların da verme amacım biliyorum benim şeyim sağa sola veriyorum böyle gömüyorum ama zabıtaya şikayet edince kuşlarım
Evet. Evet maalesef.
yani neden baksan 8 tane kuşum zaten bir gecenin içinde çalındı gitti.
Yok oldu diyorsun değil mi?
O dumanlı olsun, bozmanlı takkalı dişi olsun. İki beyazım vardı onlar. Ondan sonra bu Amerikaların gökekekle duman takkalı dişi. Ondan sonra bozmanlı kirli dişiyle bozman akkuyruk vardı. Yani hepsi kanatlı şeyde senin videoda var yani çekilmiş.
Evet.
Onların yavruların birebir hepsi burada abi.
Evet. Hepsi burada.
Hepsi burada.
İnşallah.
Adamlar hep şey yapmışlar.
Maşallah kuşların da hep sağlıkları, saatleri hep uçacak tarzdaki hayvanlar.
Sağlıklar.
Damızlık da var işlerinde. Bunları Allah fırsat verirse bu akşam sizlerle buluşturacağız dostlar. İyi kuşlar beyler. Uçurulmaya, beslenmeye, emek verilmeye değer hayvanlar. Nasip olursa akşamleyin 9'da canlıda sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Akşam sen de geleceksin değil mi abi?
Akşam ben de geleceğim abi.
Tamam baba, eyvallah. Mezatlar.